Oraya bir çişini, çocuğunun çişini yaptırmış. Zaten çocuğu erkekte kolaylık. Nasıl ailemden gizlice her şeyi yapıyorum? Yemin ediyorum bildiğim kız bana iftira atmış. Çok sinir bozucu değil mi? Yani video bile var. Kanıtlı video var ya. Var ya sana asla hakkımı helal etmiyorum. Çünkü arkamdan iftira attın ve insanlara beni yanlış tanıttın. Arkadaşlar babamın nasıl eve çıktığımdan haberi yok. Abla sen anlat. Ya sen in oradan. Sallatıyorsun, in. Ama genel olarak ailemden gizli yapıyorum her işimi. Çünkü hiçbir şeye izin vermiyorlar. Arkadaşlar babam Kürt olduğu için çok fazla yüksek sesle konuşuyor. Kusura bakmayın. Şaka. <laughs> Mal mısın? Kendine gel. Sen aşko kuşko kız değilsin. Geri zekalı. Düşünebiliyor musunuz? 25 lira sadece. Çok uygun değil mi? Konum abi, bebek gibi North Face, havalı face, iki paket Little Lays. Söyle gundi, şişelere dön pes.
Yeni danslar, yine bedel, yeni ben.
Herkese selam. Yani herkese değil pardon. 50.510 kankim, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Niye böyle Zehra Can gibi şey konuşuyorum kibar? Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Beni soracak olursanız. <laughs> Beni soracak olursanız Sivas'a geldim. Buralar hep döşek yatak çünkü evde misafirler var. Çok kötü bir şey oldu. Otobüs yolculuğu yapıyordum. Ondan sonra yanıma bir tane kadın oturdu. Cam kenarı almıştı. Benim de en nefret ettiğim şey cam kenarı olmayan yerde oturmaktır. Makyaj yapıp anlatayım. Ben Sinop'ta binmiştim. Kadın da Samsun'da bindi, tamam mı? Baktım kadın gelmiş. Ben çıkmaya çalıştım. Dedi ki elimde çocuk var, sen burada oturabilirsin dedi. Ben de teşekkür ederim aşko yaptım. Ondan sonra çocuğu vardı bir tane, tamam mı? Otobüs gidiyordu işte. Ben bir tane atarak satmıştım. Bayağı uykum vardı. Bu kadın arkaya geçti, tamam mı? Çünkü gerçekten otobüsün koltukları çok sıkışıktı. Oh tüm yer bana kaldı diye mutlu oluyordum. Sonra tam arkama geçti. Bir baktım bir tane koku geldi, tamam mı? Ama yemin ediyorum size anlatamam yani. Çok kötü kokuydu. Dedim ki herhalde dedim 2-3 tane çocuk vardı çünkü. Birinin dedim çocuğu dedim şey yaptı dedim. Yani alt dedim, <laughs> tamam mı? Şey iki kat maske taktım. Ama bu kadın çocuğu da bez takacak yaşı geçmişti. Ya da belki bez de takıyor olabilir, bilmiyorum. Neyse oturduğum yeri biliyorum. Hiçbir şey yok yani. Full benim eşyalarım var. Tam böyle Tokat'a gelmiştik, tamam mı? Sonra kadın indi işte Tokat'ın bir ilçesinde. Sonra ben bir baktım. Benim koltuğumun yanı boştu. Yani orada hani şey bir tane eşyalarını koymak için bir file gibi bir yer var ya. Orası full boştu. Bir baktım orada bir tane şişe. Şişe içinde de şey böyle abdest suyuna <laughs> benzer, yani çişe benzer bir çiş renginde bir tane şişenin içine su koymuşlar. Dedim ki Allah Allah dedim, bu nasıl buraya geldi? Ama çünkü asla o yoktu yani, eminim arkadaşlar. Bildiğiniz oraya bir çişini, çocuğunun çişini yaptırmış. Zaten çocuğu erkek de kolaylıkla yaptırdı. Ondan sonra çocuğun pipisini tuttu şişeye yaptırdı diye tahmin ettim. Hatta suç bana kalacak diye biraz korktum. Sonra dedim ki boş ver ya, kalmaz dedim. Bu da böyle bir anımdı işte. Sonra eve geldim. Ablamla yatak uğruna kavga ediyoruz. Diyor ki artık senin de evin var. O yüzden bu yatak ikimizin. Önceden hep diyordum ki senin evin var, bu yatak benim diyordum ama öyle bir dünya yokmuş. Şimdi bu makyajı hızlandıracağım.
Yo, niye makyajlı sohbet yapmıyoruz ki? Oldu işte. Şimdi size bir diğer çok sinirlendiğim bir konuyu anlatacağım. Şimdi senenin başı, tamam mı? Yani okullar yeni açılmış. Ben eve çıkmışım ama o zaman size söylemiyorum eve çıktığımı. Çünkü hani annem bilmiyordu o zaman eve çıktığımı. Şu an babam biliyor mu diye soruyor. Ha, babamdan nasıl ailemden gizlice her şeyi yapıyorum, bunu da bu videoda açıklayacağım. Bu arada Biyulis'in 15 lira, gidin alın. Gerçekten felaket güzel bir şey. Felaket güzel bir allık, haberiniz olsun. Ben hala yurttan kaydımı sildirmemişim çünkü hani eğer ev kirasını olur da ödeyemezsem, çünkü biraz cesaretle girdim. Hani yardım eden biri yoktu. Babamın zaten haberi yok. Dedim ki olmazsa çıkarım, hemen yurda yerleşirim. Ya da dedim hani çok korkarsam, çünkü biliyorsunuz yakın takipçilerim, çok korkak bir insanım. Dedim eğer yapamazsam hani giderim ama güveniyordum kendime çünkü Ensar aşağıdaydı. Ensar'ın varlığı ne kadar şey, yani aynı sitede olmamız bile güven veriyordu bana açıkçası. Bakın ablamın fırçası ne kadar cool. Bir de benim AliExpress'ten 10 sene önce aldığım fırçaya bakın. Ben ilk başlarda yurda gidiyordum, tamam mı? Hani çakmasınlar siz ve ailem çakmasın diye. Hani bu kız ne yapıyor, hiç video çekmiyor yurtta filan demesinler diye gidiyordum yurtta, video filan çekiyordum, tamam mı? İlk yurda gittim. İlk bir hafta işte evimdeydim. Bir hafta sonra yurda gittim. Hatta vlogda da diyorum ki arkadaşımda kalmıştım diyorum ama evimde kaldım yani.
Yurduma geldim. Ben 3-4 gündür arkadaşımla kalıyorum. Şu an ilk defa yurda geliyorum. Aa, oda numaramı unuttum. Yurt.
Annemle babam anlamasın diye öyle demiştim. İşte gittim, tamam mı? Odama bir gittim. Bakın ben hep okullar açılsın diyordum ya. Sebebi neydi biliyor musun? O da arkadaşlarımla o kadar eğleniyorduk ki eski yurt ortamı göreceğimi sanıyordum, <laughs> tamam mı? Hep Sinop'a gidişim o şekil. Hani Sinop'a gideceğim, o kapıdan gireceğim diye hayal ediyordum. Bir gittim, bir tane kız ağlıyor, tamam mı?
Uyuyor musun? Ben 3. senem. Tabii. Gözümü takayım, göremiyorum. Yok yok. Sen şey rahatsız olma. Ay, ay bir şey söyleyeyim mi sana? Ay kızım ailenden kurtuldum, boş ver ya. Hayır öyle değil.
Ben de dedim ki ne oldu, niye ağlıyorsun dedim. <laughs> Niye ağlıyorsun dedim. O da bana dedi ki çok üzgünüm çünkü dedi ailemden uzaklaştım dedi. Ben de dedim ki ne malsın ya dedi. <laughs> Dedim ki salak mısın kızım, mutlu olman gerek, ne güzel ailenden uzaklaşmışsın dedim. Şaka şaka dedim. Bak dedim, ben de ilk geldiğimde ağlıyordum dedim. Ama dedim sonradan dedim yeni arkadaşlıklar edindim, çok eğlendim dedim. Giderken ağladım arkadaşlarımdan ayrılacağım için dedim. Sonra bir baktım hiçbir şekilde o da arkadaşlarımdan hiçbiri yok, tamam mı? Sonra ben de bir hüzünlendim, duygusaldım. Zaten dönemimdeydim. O yüzden çok üzüldüm, tamam mı? Baya böyle dışarı çıktım. Kızdan normalde sigara içmem ama bir tane kızdan sigara almıştım hatta o gün. Bir tane sigara versene yakacağım demiştim. Hatta içime çekemediğim için şöyle yapıyordum.
Ondan sonra aşağıya indim. Baktım işte yurt değişmiş falan. Çok duygusalım. Ağlamaya başladım, tamam mı? Ondan sonra abartmıyorum. 10 tane kız yanıma geldi, tamam mı? Mavera falan yaptılar. Ben de tanıyor musunuz? <laughs> Ondan sonra dediler ki evet tanıyoruz filan, niye ağlıyorsun dediler. Bunlar da yeni gelmiş, tamam mı? İkinci sınıflarmış ve ilk sene online'dı ya, bunlar yeni gelmiş. Ben de dedim ki işte ben çok mutsuzum dedim. Çünkü arkadaşlarım dedim işte hiçbiri yok. O yüzden çok mutsuzum filan falan yaptım. Bunlar da tatlılardı yani. Çok sevdim ben kızları. Hatta sonra iki tane daha kız geldi. Ondan sonra işte aa onlar mı acaba ya? Neyse dur. Ondan sonra işte ben tekrar böyle eve geçtim filan. Arada yurda gidiyorum. Arada dediğimde toplasan 3 kere filan gitmişimdir. Geçen arkadaşım dedi ki ben dedi seni hiç dedi iyi tanımıyordum dedi, tamam mı? Ben de niye ki dedim. Ondan sonra dedi ki bir tane arkadaşım var dedi, çok yakın dedi. Bana dedi ki dedi biz oturuyorduk dedi, Mavera'yı gördük, yanına gittik. Aa fanlarım, canım fanlarım deyip duygusallaştı ve ağlamaya başladı diye <laughs> anlatmış kız. <laughs> Ay inanmıyorum ya. Ne kadar salaksınız ya. Var ya, iftira atmayı cidden çok seviyorsunuz biliyor musunuz? Yani bunu söyleme amacı ne olabilir? Düşünsene beni bir insan böyle biliyor. Takipçileri geliyor, aa fanlarım diye ağlamaya başlıyor olarak biliyor. Var ya gel de sinir hastası olma ya. Yemin ediyorum bildiğin kız bana iftira atmış. Çok sinir bozucu değil mi? Abi sinirden ağlayacaktım ya. Siz orada ağlıyorsunuz, bir şeye üzülmüşsünüz. Hatta bu YouTube videom bile var.
Benim öyle bunun için ağlama falan demeyin ya da der falan demeyin. Odaya çıktı. Sonra bir tane kız var. Tatlı bir kız yani ilk sınıf. O dedi ki ben ağlıyorum falan. Yani çok böyle okullar açılsın gideyim falan diyordum ya. Aslında o ortamı çok özlüyordum. Çünkü ben de çok salak bir insanım, tamam mı? Böyle birine, biri
Böyle orada çok mutsuzum falan diyorum. Video bile var. Kanıtlı video var ya. Ondan sonra geliyorlar yanıma işte. Arkamdan da diyorlar ki aa fanlarım deyip duygusallaşıp ağladı. Çok garip bir kızdı. Ya var ya sana asla hakkımı helal etmiyorum. Çünkü arkamdan iftira attın ve insanlara beni yanlış tanıttın. Yemin ediyorum sinir küpüne döndüm o an ama hiçbir şey söylemedim. Biriyle mi uğraşacaksın, ikisiyle mi uğraşacaksın? Allah'a havale ediyorum sizi. Ben uzun süredir yapmıyordum. Dudak dolgunlaştırıcı şeyimi kullanacağım. Bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Mavera ben. Direkt Mavera ben yazarsanız çıkar. Bu arada kameramın şarj aletini Nalcamam dedi ki ben tamam hatırladım, siyah mıydı dedi. Onu kaldırmıştım ben dedi. Mutlu oldum valla. Onu bulamasaydım asla şarj aletine o kadar parayı vermezdim. Full telefondan devam ederdim. Bu arada bu Jove'nin.
Non diye bir tane marka var. Onunkini de kullanıyorum. İkisini de beğeniyorum ama Noon'u daha çok beğeniyorum. Haberiniz olsun. Ya buna güzel bakmanız gerek. İlk zamanlar bunu bak bir tane daha aldım. Bir tane daha vardı bunu. Onu Sinop'ta bıraktım. Bu yenisi. Sonlara gittikçe kötüleşiyor. Sebebi de kapağını açık unutuyorum. Şurada çok fazla biriktiriyorum. Sürekli hani temizlemem lazım şunu. Eğer alacaksanız güzel bir şekilde kullanın. Ben zaten kullandığım her şeyi, bu dudak dolgunlaştırıcısı da dahil, hepsini make-up linkime koyacağım. Açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Fırçam olmadığı için kulak çöpü kullandım şu şekilde. Böyle kaşlarımı doldurdum. Zaten çok keskin kaş sevmiyorum. Aşağıya bu renkli eyelinerların linkini de koyacağım. Arkadaşlar artık guaj boya kullanmıyor ablanız. Bu renkli eyelinerları kullanıyor. Bu. Gel sana anılarımı anlatayım.
Hı.
Aman olur.
Bana anlat, bana anlat, bana anlat.
Tamam hadi. Tamam dinliyorum.
Bir tane bir kız bana iftira atmış arkamdan, onu anlatıyordum kızlara.
Ne yapmış? Kızlara.
Niye? Sonra anlatırım sana, çok önemli değildi.
Bana anlat.
Kız bildiğim bak.
Mavi yapma ya. Kalem gibi olur.
Yok be.
Tamam hadi.
Ya bir şey olmuş işte, sana sonra anlatırım daha detaylı.
Yeşil yap yeşil.
Ya yeşil dün sürdüm ya. Arkadaşlar babamın nasıl eve çıktığımdan haberi yok. Abla sen anlat.
Basbayağı haberi yok işte.
Nasıl yok peki?
Biliyor da önemsemiyor.
Biliyor mu?
Hı hı.
Yemin et.
Komik değildi.
Şakacı.
Ya sen in oradan. Sallatıyorsun, in. Bıktım ya sizden gelir gelmez ya.
Gideyim mi?
Hayır hayır. Ben bunu sürüp geleceğim en iyisi. Bekleyin. Ablam çok haklıymış. Dedi ki lacivert sürme dedi. Çünkü siyah gibi durur dedi. Aldırış etmedim. Çok haklıymış. Kahverengiyle çil yapacağım şimdi. Neyse işte babamın nasıl haberi yok biliyor musunuz? Babamın aslında evet ablamın dediği gibi haberi var ama yani bilmiyormuş gibi davranıyor. Artık bıktım diyor. Çünkü eğer şey bildiğini bilirse kızacak bana. Kızmakla da uğraşmak istemiyor çünkü adam yoruldu artık. O yüzden ama genel olarak ailemden gizli yapıyorum her işimi. Çünkü hiçbir şeye izin vermiyorlar. Onlar da gururuna yedirip izin vermek istemiyor. Hani izin vermek onlar için sanki böyle çok büyük, sanki böyle hani şeye izin vermişsin gibi, affedersin. Şu an aklıma <laughs> gelmedi. Normal bir şeye izin vermek onlar için öyle. Ne yapsınlar? Onların da babası annesi öyleymiş. Kürtler ne yapacaksınız? <laughs> Şaka şaka. O yüzden her işimi mesela bu sene babamdan gizli ne yaptım biliyor musunuz? Annem fake'lerinden beni takip ediyor ya. Babamdan gizli İstanbul'a gittim öncelikle. Ki benim gizlice İstanbul'a gittiğimi bilse kalpten gider adam. Der ki ya seni kaçırsalardı filan triplerine girer. Şakasız, ciddiyim bu arada. Ya babam işte beni özgüvensiz yetiştirdiği için zaten orada gördünüz. İstanbul'a gidemedim. Ödüm patladı sabaha kadar. Kaybolacağım İstanbul'da diye. O yüzden babam özgüvensiz yetiştirdiği için o triplere girdim.
Dudağım dolgunlaştı bu arada. Biraz daha bekleteceğim. Şimdi Trendyol'dan aldıklarımı göstereyim mi? O kadar uygun şeyler aldım ki 20 liraya, 30 liraya, 27 liraya, 40 liraya. Felaket sweatshirtler aldım. Size onları deneyeceğim şimdi biraz. Şimdi benim iki tane dudak dövmem var. Biri bu. Bunu hep görmüşsünüzdür. Biri de bu. Bu gerçekten 2 saat bekliyorsunuz kurumasını falan. Bunu sürüyorsunuz, siliyorsunuz. Direkt oluyor. <laughs> Güzel kızım diyor ya, o sırada ben. <laughs> Dudak dolgusu yaptıracağım ama ya ben sadece ne istiyorum biliyor musun? Gülerken daha şöyle gülüyorum ya. Şöyle gülmek istiyorum. Dudağımın büyümesini istemiyorum. Çünkü yapanlara saygım var tabii ki. <laughs> Böyle hani olsun istemiyorum. Sadece gülerken dudak dolgusu yaptırmasam bile alın çizgisi alın detoksum ne yaptıracağım. Şurada Wi-Fi çıkıyor. Ablam yüzüne bir şey yapacaktı işte, vitamin mi ne uygulatacaktı. Oradaki adam dedi ki bana, estetisyen. Sen dedi o kadar çok mimik kullanıyorsun ki dedi 5 sene sonra dedi yüzün dedi şeyden, çizgilerden ve kırışıklıklardan geçmeyecek dedi. Bu bir satış taktiği mi dedim. O da dedi ki herhalde dedi ama dedi 5 sene sonra cidden çıkacak dedi. Param olursa dudak dolgusu değil de alnıma şey yaptıracağım, botoks yaptıracağım. Çünkü gerçekten arkadaşlar çok fazla mimiklerimi kullanıyorum. Arkadaşlar babam Kürt olduğu için çok fazla yüksek sesle konuşuyor. Kusura bakmayın. Şaka. <laughs> Bunu siliyorum arkadaşlar. Bakın çok doğal bir renk. Böyle yoğun durduğuna bakmayın. Bu zamanla eriyecek. Yani silinecek. Böyle yaptıkça. Golden Rose'un BİM'lerde bile bulabileceğiniz parlatıcısını üzerinden geçiyorum. Make-up'ım bu şekildeydi. Şimdi size Trendyol'dan aldıklarımı göstereyim mi? Bu videonun başlığını ne yapsam izlenir? Babamın eve çıktığımdan nasıl haberi yok? Çünkü evle ilgili videolarımı seviyorsunuz. Neyse şimdi size hemen Trendyol'dan aldığım 20 liralık sweatshirtleri gösteriyorum. Make-up linkimi ve sweatshirt linkimi aşağıda böyle şapka linki de bırakacağım. Niye böyle salak salak konuşuyorum ya? Mal mısın? Kendine gel, sen aşko kuşko kız değilsin. Geri zekalı. Arkadaşlar arkası çok dağınık. Sebebi ise misafir var. Burada döşekler falan var. Gerçekten uğraşamam. Bu şekilde beni izleyin, tamam mı? Arkadaşlar nasıl bu kadar çok şey alabildim biliyor musun? Hepsini 20 liraya aldım çünkü. Şimdi hepsini size üzerimde göstereceğim. Bu clickbait olsun.
Öncelikle bunu 40 liraya aldım. Böyle boyu arkadaşlar. Açıklar alabilir ama kapalılar, eğer altınıza salaş şeyler giyiyorsanız olabilir ya da etek falan giyiyorsanız. Ayın 3 haftası indirimdeyse bir haftası yükseliyor. Mesela bu 120 lira falan oluyor. Yani hani eğer linke, videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama linke tıkladığınızda yüksekse fiyatı sakın almayın. İnmesini bekleyin. Bunu 27 liraya aldım. Acaba gözüküyor mu boyu böyle? Dur biraz sizi... Allah Allah ya. Güzel oldu. Arkadaşlar bunun boyu 27 liraya aldım. Popo kapatıyor. Aşağı, altına salaş şeyler giyerseniz. Bu arada 1.67 boyundayım, haberiniz olsun. Valla şu an kameram olmadığı için, telefonla çektiğim için hepsine ikide bir bakamıyorum ama bunların fiyatı da o civarda işte. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 36 liraydı. Fiyatına göre gayet ideal kalınlıkta ve kalitede. Kalın bir kumaşı var ama aman öyle böyle salaş değil. Yani alacaksanız eteklerin üzerine ya da çok çok salaş eşofman altlarının üstüne giyebilirsiniz. Bu ne? Daptar. Ay inanmıyorum, çok kötü. Gerçekten çok kötü. X'ler çalmama rağmen daptar oldu yani, öyle söyleyeyim. Şöyle arkasını falan göstereyim. Ay bu Absent'in de olabilir ha, çünkü çok dar. Yok, Absent'inki değilmiş, etiketi var. Bunu sevdim, gayet salaş. Gayet ayrı ayrı bakamam vallahi, çok erinirim. Boyu da gayet uzun. Uzun kullanmak istemeyenler şöyle. Şöyle kullanabilir. 25 ile 50 arasında, 25 ile 45 arasında değişen bir fiyatı vardı. Ve kalıbını da sevdim. İniş şeklini filan. 5. Ya düşünebiliyor musunuz? 25 lira sadece. Çok uygun değil mi? Şöyle giyilir yani, şöyle. Biraz fazla büyük almışım. <laughs> Göstereyim. Gömleklerin içine böyle güzel olabilir. Bunu da 25 liraya falan almıştım. Gayet güzel. Ben sevdim. Bunu giyilir. Eşofman altının üstüne de giyebilirsin. Böyle gömleklerin içine de. Bunu durma demek. Böyle arkası böyle. Böyle. Şu kahverengi pantolonumu hatırlıyorsunuzdur. Bunu çok sevdiğim için yeşilini de aldım. Bunu da çok sevdim. Kahverenginin kalıbı sanki bana daha fazla geldi. 36 beden mi aldım acaba kahverengiyi? Şöyle göstereyim. Gerçekten çok iyi yani. Bayağı iyi.
O şekildeydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer Insta storylerinizi atıp beni etiketlerseniz çok mutlu olurum. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.